Adam, tüm insanların kimlik bilgilerini görebiliyordu. Kız arkadaşının iki yıldır onu aldattığını keşfedince şaşırdı ve yakınlarda duran zengin bir gencin kafasının üzerinde bir Q R kodu olduğunu fark etti. Kodu taradı ve bu milyonerin aslında sadece yirmi dolarlık varlığı olduğunu gördü. Kız arkadaşının bu adam tarafından kandırıldığını anladı. Bunun üzerine genç zenginin kimliğini hemen ifşa etti ve mutlu bir şekilde oradan ayrıldı. Adam eve döndüğünde çirkin ev sahibi kirayı almak için geldi. Ev sahibinin kafasında da bir Q R kodu vardı. Adam, onun elli milyon dolarlık mevduatı olduğunu ve fiziksel çekicilik puanının aslında doksan beş olduğunu keşfetti. Bu adamı tamamen şaşkına çevirdi. Ev sahibine bilerek yaklaşarak onun sevgilisi olmak istediğini söyledi. Bu sözler kadını şaşırttı. Kadın utanç içinde oradan ayrıldı. Ertesi gün adam dışarı çıktığında yine ev sahibiyle karşılaştı. Şaşırtıcı bir şekilde kadının o gece çökeceğini gördü. Bunu kadına söyledi. Ancak kadın ona inanmadı. Kısa bir süre sonra adam, kadının aslında kendini kasten çirkin gösterdiği sırrını açıkladı. Kadın hemen ona yardım etmesi için üç bin dolar gönderdi. Daha sonra kadın, adamı bir kızın evine kira almak için götürdü. Adam kızın kafasındaki Q R kodunu taradı. Telefonuna hemen bir mesaj bağlantısı geleceğini ve bu bağlantının kızın tüm parasını çalacağını gördü. Kıza yabancı hiçbir bağlantıya tıklamamasını söyledi. O gece kadın, kızdan bir teşekkür mesajı aldı. Banka hesabının hakerler tarafından neredeyse ele geçirildiğini söylüyordu. Bu, kadının adamın süper gücüne tamamen inanmasını sağladı. Kadın duş aldıktan sonra adam onun gerçekten çok güzel olduğunu fark etti. Sonra kadın bir pitaya yemek üzereydi. Bir sonraki saniye adam süper gücünü açtı ve kadının kısa süre içinde alerjik şok geçireceğini gördü. Çok geçmeden kadın gerçekten kötü hissetti. Neyse ki adam önceden ilaç hazırlamıştı. Adam kadının krizi atlatmasına başarıyla yardım etti. Teşekkür etmek için kadın adama milyonlarca dolar değerinde bir villa hediye etti ve evdeki tüm mobilyalar son derece pahalıydı. Adam, güzel ev sahibinin ona delicesine aşık olduğunu fark etti. Videoyu beğendiysen abone ol ve hangi dramayı görmek istediğini söyle.